Kimliksizim ya. Ya çok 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 çabaladım, olmadı. Bizim nüfusumuz Yozgat'ta. Yozgat'a varıyorum ki Ankara'dan al diyorlar. Oraya, oradan Ankara'ya geliyorum. Git Yozgat'tan al. Yozgat'a gidiyorum, Yozgat'ta da bir şey yok. Ankara'da da bir şey yok. Benim çalıştım, çabaladım. Bu zamana da tüm şeye harcadım. Varıp gelmeye harcadım. 5 yaşında evlendim.
Evet.
15 yaşında. 16 sene ne evli durdum. Eşim vefat etti. Çocuklarla kaldım. Oğlum 2,5 yaşındaydı. İşte iki tane kızım var. Biri 6 yaşında, biri 8 yaşında. Kaldık. Bakan olmadı. Orada da övey çocuklarım vardı. Aldılar beni kapıya attılar. Kimse bana bir şey karışmadı da. Bunu götürek de bir yardım edek diyen olmadı da. Kardeşlerim bile yardım etmedi benim. Oğlan kardeşlerim vardı. Dedim ki abi dedim beni ne yapacaksan dedim bana kimlik. Çıkarttıramadım dedi bacım dedi. Olmaz. Yalan. Mal davası. Bu ben kayıt ettirirsem benim malım alır diye. Okumuşluğum yok. Bir yere gidiyorum şaşıp kalıyorum mesela. Kimlik yok, okumuşluk yok. O eskiden kullanırdım. Hani o sıkı zamanı yoktu ya. Eskiden serbest idi. Nüfusun olsa da olmasa da oy kullanıyordum. Şimdi kullanamıyorum. Yardımı ben nasıl alayım? Bir yazım yok ki eller gibi hani gidiyorlar 65 aylığı neye alıyorlar? Benim yok. Çünkü bir yazılım yok, bir şeyim yok. Hastaneye gidemiyorum, bir derdime bakamıyorum. Kimliğim olmadığı için doktorlar bana bakmıyor. Kapıdan geri çeviriyorlar. Hastalığımı bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Ölümcül hastayım ha, doktora gidemiyorum, bir şey göremiyorum. Şimdi başkanlardan, yetkililerden bir kimlik istiyorum. Allah rızası için bana baksınlar. Böyle şey.
Ha, tamam, dur. Dur.
Var.